Biz de buradan müneccim değiliz ya, nereden bileceğiz abi? Biz de bir fikirler söylüyoruz ama benim fikrim o şahsen.
Yani. Peki hemen görüntülerimizdeki diğer olaya geçelim isterseniz.
Diğer konuya gelelim.
Çünkü başka başka olaylar da var. Yani kim neresini önemsiyorsa oradan bahsedebilir.
Evet. Şimdi bir kere insanların günahını almak, insanları bilmeden veya tam olarak emin olmadan bazı kişiler hakkında ahkam kesmek bana göre çok kötü bir şey ve ayıptır, etik değildir.
Hı hı.
Şimdi burada Merve provokatörlük yapıyor.
Hı.
Tam manasıyla provokatörlüğü yapıyor. Neyse işte söyleyemedim. Şimdi neden dersen, şimdi orada herkes izliyor bunu değil mi? Bütün Türkiye izliyor.
Evet.
Ve seni de kameranın da çektiğini görüyorsun. Ve sevmediğin bir kadın, haz almadığın bir kadın, düşman olarak gördüğün bir kadın. Sen şimdi kameranın çektiğini biliyorsun. Sen bu kadını Türkiye'nin önüne mi atmak istiyorsun?
Yakıyor diyorsun.
Efendim?
Kızı yakıyor diyorsun.
İnananı yakar. Bana yakamıyor mesela. Sabaha kadar o yapsın onu, beni etkilemez. Çünkü ben öyle bir şey görmüyorum. Ama görenleri etkiler. Yani bu resmen insanları etkilemek adına düşmanını herkesin önüne atmak, düşmanını yok etmek filan falan adına yapılan resmen çok etik olmayan bir şey. Şimdi diyor ki bak ya böyle bir şey olur mu abi? Kim kim için bunu söyler veya kim kim için böyle bir şey düşünebilir? Kadın orada, Türkiye şu anda üzülüyor kadına. Türkiye'nin üzüldüğü bir kadın var orada. Canı yanmış, mahvolmuş bir kadın var. Asena da orada mutlu olacakmış ve gülecekmiş bu kadına, sevinecekmiş. Vay anasını ya. Ben böyle bir şey görüyorum. Böyle bir günah alma olur mu ya? Ayıp ya. Sen orada bütün Türkiye'nin seyrettiği bir şeyde kameraların önünde olduğunu bilerek sen kadını Survivor'dan zaten söylüyor. Gitmesini istiyorum Survivor'dan diyor. Söyledi. Şimdi birazdan o şeyi de gelir. Birazdan o röportajı var. Şeyi nedir o, gelmiş bir yere konuşuyor. Merve çok ayıp etti. Bana göre çok ayıp etti. Yani sen bir kadının bir kadına bu kadar başka bir kadının hayatının kaydığı bir anı gülüyor, seviniyor dersen eğer bu çok ayıptır, çok günahtır. Ben hiçbir... Merve, ben sana söylüyorum, Merve çok puan kaybediyor. Merve konuştukça bence puan kaybediyor. Şimdi yolda gitsen 10 kişiye sorsan Asena sevindi mi bu olaya desen, ben duygusal olan, içinde kötülük olmayan insanların ne diyorsun sen ya diyeceğini düşünüyorum. Ha, birkaç kişi çıkar mı bilmiyorum.
Ama burada içindeki duygusallıktan çok gördüğünüz görüntüler üzerinden konuş.
Gördüğüm görüntü şu abi. Gördüğüm görüntü şu.
Üzüldüğünü mü gördün Murat abi sen?
Kadın seviniyor, oyunu kazandı. Orada o anlık bir sevin. Yani şeyden mi gülüyor yani? Kadın sakatlandı diye mi gülüyor? Hayır, öyle bir şey olur mu?
Ya o anlık derken ambulansın oradan ayrılışına kadar bayağı bir zaman geçti. Yani Hani sevindi demeyelim tamam. Üzüldüğünü mü düşünüyorsun Asena'nın?
Ya şimdi Hanzade bu insan yani.
Sadece gördüm.
Abi insan, abi insansa üzülür.
Ben Merve'nin ne dediği umurumda bile değil. Yani bence de.
İnsan bu yani.
Bence de.
Abi ben eğer üzülmedi, sevindi diyorsan bu kadın robottur.
Sevindi demiyorum. Soruyorum sadece ne düşündüğünü.
Abi ben bir şey düşünemem ki yani, ben öyle bir şey, bir insan için bunu düşünemem, özür diliyorum yani. Bir insan için orada sevindi diyorsanız ben bir şey diyemiyorum, kusura bakmayın. Yani diyecek bir şey bulamıyorum abi, nasıl sevinir abi yani, ayıptır, günahtır. Sen şimdi kadını sen resmen Türk halkının gözü önünde, kameraların önünde kadını sen bu hale düşürmeye çalışıyorsun. Yani çok ayıp bir şey. Ben hiç yakıştıramadım.
Yo, ben Merve hiç açıkçası bu olayda dikkatle izlediğim bile bir yarışmacı olmadı.
Evet Hanzade.
Yani Merve'nin dediklerini çok önemsediğimi söyleyemem. Hani zaten onların arasında bir düşmanlık var ve işte yani az önce söylediklerimde Merve'nin söylediklerini baz alarak söylemedim. Yani hiç en ufak artı ya da eksi olarak etkilemedi beni. Ben sadece gördüğümü yorumladım. Gördüğümde de şimdi orası bir havuz. Kardelen suya düştükten ve Asena bençe çıktıktan, yani Asena havuzdan bençe çıkana kadar çok vakit geçiyor. Hani parkuru bitirip sayı atıp bir şey devirip bençe giden bir oyun sistemi yok orada. Havuzdan düşüyorsun, sonra havuzdan çıkıyorsun, bençe gidiyorsun. Bu sırada bir grup insan havuza atlıyor Kardelen'i kurtarmak için. Velev ki boğuluyor olsun Asena. Olabilir, o da olabilir. Hani dizi döndüğünü bilmiyor olabilir diyoruz ya. Tamam, dizi döndüğünü bilmiyor olsun, Asena boğuluyor olabilir o an belki de. Hani o noktada en azından Kardelen boğuluyor olabilir, pardon. Kardelen'in oyun anında ona nasıl ayıplar ettiğini mi anlatırsın? Ya bak burada Merve'nin dedikleriyle alakam bile yok. Umurumda da değil açıkçası. İzlerken gördüğümü soruyorum size. Çıktım havuzdan ve birlikte oynadığım arkadaşım havuzda bir grup can kurtaran tarafından kurtarılıyor. Her ne sebepten olursa olsun. Ben çıkıyorum yüzerek karaya ulaşıyorum, bençe gidiyorum ve arkadaşlarıma diyorum ki gördünüz mü bana neler yaptı? Ya bir dönüp bilmiyorum, ben dönüp bakarım ne oluyor Kardelen'e diye ya. Hani bir şey oluyor belli ki. Tamam. İlk başta belki önemsiz bir şey zannetti. Okey. Sonra Ömercikoğlu geliyor doktor. Sedye geliyor. Asena sedyeye biniyor. Herkes ağlıyor. Özgür, Cansu görüyoruz takım arkadaşlarını. Tekrar altını çizeyim. Sevindi asla diyemem. Yani Asena da bence sevinmemiştir ama bu kadar hırs da bence çok fazla. Yani eğer sayı aldığına dahi seviniyorsa çok fazla bence. Yani Murat abi dedi ya sayı aldığına sevinmesin mi? Sevinmesin Murat abi. Orada bir kızın artık dizinin döndüğünü anladı değil mi? Belki de bitti. Belki son görüşü Kardelen o anda. Sedyeye bindi gidiyor kız. Ambulansın sireni duyuluyor. Eğer o an Asena sadece sayı aldığında seviniyorsa da sevinmesin.
Buyurun.
Ben yani bu görüntüleri ham izlemeden bununla ilgili yorum yapamam. O da şu. Yani şimdi Hanzade'nin dediği yer öyle oldu mu yani?
Kızı aldılar, ambulansa bindirdiler. Kız giderken o sıra benim üstüme yürüyordu da iyi oldu diye seviniyor mu? Ki öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yok önce
İlk başta yani çünkü birbirlerinden çok uzaklar. O da içeri suya düşerken hatta belki de suyun içindeyken bu olay başına geliyor Kardelen'in. O sırada çıkıyor işte o Caner'le şöyle oldu böyle oldu anlatıyor ve o sırada belki de o kurtarma durumları vesaire yaşanıyor.
tamam sonra bir Nefise'yle görüntüsü var.
Ondan sonra yani doktor başına geldikten sonra hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsa zaten çok büyük ayıp.
Ben onu yorumluyorum. Evet. Nefise'yle bir görüntüsü var ya, ben ondan bahsediyorum.
Ayıp, yanlış, her şey. Ama yani ben artık o olaylar olurken ambulansa binerken de Asena'nın yani iyi olmuş gibi bu görüntüyü verdiğini de düşünmüyorum açıkçası.
Yani biz kronolojik izliyoruzdur diye düşünerek, biz kronolojik izliyoruz diye varsayarak.
Ya ben ambulans görüntüsünden sonra onun olduğunu düşünmüyorum.
Ama öyle izliyoruz.
Olayın büyüklüğünün de farkında değillerdir. Çünkü ne diyor Murat? Hani bu tarafa doğru olay oldu diyor. Onlar da ne olduğunu bilmiyor olabilirler ama her ne olursa olsun Asena'nın daha dikkatli konuşması, daha dikkatli davranması lazım orada. Çünkü biri sakatlanmış. Tamam sen oyun kazanmışsın, çok da önemli bir oyun o sırada vesaire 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 ama daha dikkatli olması lazım. Merve kısmına gelince de Merve'nin de buralardan puan çıkarmaya çalışmaması lazım. Yani senin bir düşmanlığın var. Aynısını Asena yapsa Asena'yı da eleştiririm. Senin bir düşmanlığın var. Orada Kardelen sakatlandı diye o onu yapıyormuş falan. Sen de oralarda gezme. Sen de Kardelen'in yanında ol. Bırak Asena onu yapıyormuş. Sen oradan yani onu böyle bizim gözümüze sokmaya çalışma Murat abinin dediği gibi. Bırak Merveciğim sen de arkadaşın yanında ol, takım arkadaşın yanında ol. Onun elini tut, ambulans vesaire. Orada Cansu'yla beraber şeyi kovalamayın yani. Aa bak onlar seviniyordu, öyleydi böyleydi bakın hani falan. Boş verin bu işleri. Bir ayıp varsa da bu Asena'nın ayıbıdır. İşte Hanzade gibi düşünenler, onu o görüntüyle izleyenler onu zaten eleştireceklerdir. Sana kalmıyor. Sana kalmıyor yani. Oradan yani bir de bunu bir X bir kişi yapsa eyvallah bir dinlerim ama bunu özellikle Merve'nin yapması. Yani devamlı her olayda birbirlerini böyle bir yere bir çamura sokmaya çalışıyorlar.
Bir de Furkan dede bir de bu yani şimdi bu kadının ekstrem bir durumu da var.
Bana öyle geliyor.
Hı hı.
Şimdi bu kadın bir anne.
Hı hı.
Şimdi kardeşim bu kadın bir anne. Bir anne böyle bir şey hissedebilir. Böyle duygular içerisine girer mi abi yani? Bir anne bu kadın.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Yani
Yapmasınlar gözünüzü seveyim.
O başka bir şey ama.
şimdi bu siz bir genelleme yapıyorsunuz şu anda. Biz aslında şahıs üzerinden gitmemizin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani her insan hata yapabilir. Herkes %100 doğru yapacak diye bir kaide yok. Ama ben de açıkçası bu konudaki fikrim kesinlikle İhsan gibi. Biz olayı ne kadar kronolojik sırayla izlesek bile çok anlık bir olay, önemli bir olay. Sıcağı sıcağına orada oynayan da bir Asena var. Neye nasıl tepki verdiğini iyi bir şekilde, ya iyi bir izlenim edinebilmemiz için o anda orada olmamız lazım. Aslında